Belediye Başkanımızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, değerli başkanlarım, değerli vekillerim, değerli yol arkadaşlarım, bayramınız kutlu olsun. Bayramda başkanlar evi terk etmez. Biz de evimizi terk etmedik. Buradayız. Sabah mesaiye başladık. Vatandaş başkanı görmek ister. Bayramda, seyranda, kazada, belada başkanlık böyle zor bir iştir. Ama sevince kolaylaşır. Başkanın bayramı, seyranı, tatili, yağmuru, çamuru yoktur. Başkan tatilde de buradadır, bayramda da, yağmurda da, çamurda da. Yoksa başkanlık yapılmaz. Başkanlık zor zanaattır. Başkansanız sokağa çıkabileceksiniz. Çıkabilecekseniz başkan olacaksınız. Başkansanız vatandaşla diyaloğunuz iyi olacak. İnsanları seveceksiniz. Görüyorum ki Cumhuriyet Halk Partili başkanlar bu haslet içerisinde olduğu için iktidar bizim için de sürpriz değil, saldırılarını yoğunlaştırdı. Mersin'de Asayiş Berkemal. Buraya bu bayramda her bayram olduğu gibi eş, dost, akraba, misafirlerimiz gelecek. Ev sahibi biziz. Bizi yadırgar. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismi bir tarafa. Hangi partili? Cumhuriyet Halk Partili. Şimdi sorar vatandaş. Bir caddeden geçiyor. Adnan Menderes'ten geçiyor. Çok güzel bakımlı gördü. Pırıl pırıl. Der ki, belki de ilk kez geliyor Mersin. Buranın belediyesi CHP'liydi değil mi? Ya da buranın belediyesi hangi partili? Eğer o misafiri mutlu ederseniz partinize yazar. Eğer mutsuz ederseniz, bakımsız bir kente gelmiş, kurbanlar kesilmiş, sakatatlar sokaklarda, kan sokaklardan akıyor, her taraf pislik içerisinde, yine bu olumsuzluk partinize yazar. Onun için şu oturduğumuz koltuklar, şu bize sizler sayesinde, vatandaş sayesinde sağlanan payeler sorumluluğu ağır görevlerdir. Bir paye de değil, bir görevdir. Bu sorumlulukta olduğumuz sürece hiç merak etmeyin, mutlaka iktidar kaçınılmaz olur. Tabii ki kolay değil.
1950 2025, 3 çeyrek asır. 3 çeyrek asırdır iktidar olmayan, olamayan daha doğrusu, olamayan bir siyasi partinin çatısı altında hala inançla ve hala diyoruz ki sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en kadim partisinde bakın siyaset yapıyoruz. O kadar değerli bir yerde olduğumuzu unutmamamız lazım. Bu anlayış bize, emin olun, bize ama dolayısıyla da ülkemizi çok daha güzel günlere götürecek. Mutlaka otururken arkadaşlarımı Sayın Başkan'dan başlayarak hangi konuları değerlendirdiklerini dinledim. Dedim ki acaba, şimdi size de soruyorum, biz bir tuzağa mı düşüyoruz? Ya da bir tuzağa mı düştük? Biz bayramlarda genelde o günün ülke sorunlarını konuşuruz ve daha çok ekonomiye dair, insanların yaşamına dair, onların günlük sorunlarına dair sorunları konuşuruz, çözümlerini konuşuruz, hükümeti eleştiririz. Ama dikkat edin, iktidar öyle bir oyun oynuyor ki üzerimizde, bize sürpriz olmayan, tekrar söylüyorum bunu, bize sürpriz olmayan saldırıları başlatıyor, bunu yoğunlaştırıyor ve ardından da manşet atıyor Akşam gazetesi. İç savaş. Arkadaşlar, bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, ilk Genel Başkanımız Mustafa Kemal Atatürk. Onurlu, şerefli her Cumhuriyet Halk Partili için Sayın Genel Başkanlarımız bizim başımızın tacıdır. Ben üzülerek şu sosyal medya belası zaten hepimizin hayatına girdi, kanına girdi. Algı oradan yönetiliyor ve çok tehlikeli bir boyuta geldi. Kavga oradan çıkartılıyor, nifak oradan sokuluyor, oradan ateş harlanıyor, her şey oradan yapılıyor. Ve resmen Cumhuriyet Halk Partisi o ki büyük aile kardeşleri birbirine düşünüyor. Ben sosyal medya üzerinden partililerimize, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza ama en önemlisi genel başkanlarımıza kullanılan dili ibretle izliyorum. Ve lanetliyorum, telin ediyorum. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil. Bizim genel başkanlarımız hepsi değerlidir. Bakın, Parti içinde rekabet olur. Ama olağanüstü bir şart, olağanüstü bir koşul var. Partimizin Sayın Genel Başkanı var. Özgür Özel. Bizim partimizin genel başkanı o. Şimdi bir mücadele veriliyor. Bir mücadele veriliyor. Doğru yapar, yanlış yapar. Ama burada kalır, burada kalır. Mutlaka herkes en iyisini yapmak istiyor. Ben mükemmel hizmetkar olmak istiyorum Mersin'e. Ahmet Başkan Mezitli'ye, Abdurrahman Başkan Toroslara. En mükemmelini olmak isteriz. Ama biz de hata yapabiliyoruz. Biz de eksik kalabiliyoruz. Biz kocaman bir aileyiz. Olaya daha pozitif bakın. Demiyorum ki ya her şey çok güzel, her şey mükemmel. Biliyoruz zaten. Niye aynı şeyleri tekrar edip, tekrar edip, tekrar edip içimizi karartıyoruz? Yahu evimin, ailemin psikolojisi bozuldu eşimin. Sizde de aynı durum yok mu? Sizde de aynı durum yok mu? Hepimizde var. Ama ah, vah, öldük, bittik, öyle oldu. Öfkelendik. Sağlığımız gitti, enerjimiz gitti, dengemiz gitti, melakelerimiz yoruldu. Nasıl mücadele edeceğiz? Oysa tekrar söylüyorum üçüncü kez, bize sürpriz değildi. Biz 2023 seçimlerine giderken şunu diyorduk. O zaman 11 Büyükşehir Belediye Başkanı toplantılar yapar, bir de resim verdi mi Türkiye'nin o moral seviyesi yükselirdi. Böyle ibre yukarı doğru, değil mi? O dönemlerde oturup bir masa etrafında konuştuğumuz zaman diyorduk ki bizim bu seçimleri kazanmamız lazım. Kaybettiğimiz takdirde çok daha büyük saldırılara maruz kalacağız. Biz geçen dönem Mersin'de terörist diye yaftalanmadık mı? PKK'lı diye yaftalanmadık mı? Üzerimize gelinmedi mi? Peki pes mi ettik? Önlerinde mi eğildik? Diz mi çöktük? Mücadele ettik. Halka inadına gittik. Algı yönettikleri Türk milliyetçilerinden oy almadık mı? İşte başkanım söylüyor, vekilim söylüyor. Diyor ki dün Ilısu'nun suyunu Gülnar'a akıttık. 50 yıllık, 50 yıllık hayal, 50 yıllık da problemi çözdük. 50 yılda problem olmayacak. Biz diz mi çöktük bunların önünde? Moralimizi mi bozduk? Çıktık, hepimiz çalıştık. Herkesin emeğine sağlık. Herkes kendince göre en çok çalışandır. Herkes öyledir. İnsanın fıtratında var. Onları da hoş karşılıyoruz. Kahve köşelerinde propagandayla değil, hizmetle, hizmetle. İnsanlar hizmetle ikna oluyor.
Bizim çalışma zorunluluğumuz var. Bizim partimizi koruma sorumluluğumuz var. Değerli arkadaşlarım, 11 belediye başkanımız cezaevinde. Tutuklu değil, tutsak bu insanlar. Ben demiyorum ki siz bizi yargılayamazsınız. Hukuk devleti olan bir ülkede her yurttaş anayasa gereği devlet karşısında eşit yurttaştır. Sen ayrısın, sen falanca zümrenin adamısın, sen falanca cemaatin, partinin adamısın ayrımı olmaz. Hukuk herkese eşit işler. Ama biliyoruz, Türkiye'de hukuk yok, bunun farkındayız. Peki nasıl mücadele edeceğiz? Burada bir topluluğuz. Bölelim, parçalayalım. Gücümüzü dağıtalım. Bizi lime lime ederler. Daha da küçük mikro parçacıklara ayırırlar. O nedenle önce Cumhuriyet Halk Partisi'ni koruyacağız. Bakın saldırı bize. Her kimse, hiçbir kardeşim diğer bir kardeşinden haz etmek durumunda değil. Ama herkes Cumhuriyet Halk Partisi kimliği taşıyorsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneklerine, ahlakına uygun siyaset yapmak zorundadır. Birbirine saygılı olmak zorundadır. Açığı varsa örtmek zorundadır. Birbirini desteklemek zorundadır. Yoksa bizi 11 belediye değil, başkanımızı değil ya da eski milletvekillerimiz, PM üyelerimiz, meclis üyelerimiz her neyse, yahu Sayın Genel Başkanı tehdit ediyor. Resen soruşturma başlatıyor. Miting bitiyor, 15 dakika sonra altyazı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma başlattı diye. Görmüyor muyuz? Ya bu kadar gemi azıya almış bir anlayış. Kim üst akıl? Kim bu aklı veriyor bunlara? Kim bu toplumun huzurunu kaçırıyor? Kendisine de zarar veriyor iktidar. Buradan görüyoruz, kendisine de zarar veriyor. Sandık eninde sonunda gelir. Hep diyoruz ya, en büyük güç milletin gücüdür. Zannediyorlar ki retorikte. Bakın vallahi de böyle, billahi de böyle. En büyük güç milletin gücü. Ama o milletin gücünü, o potansiyelini açığa çıkarmak. İşte parti örgütü budur. O potansiyeli açığa çıkarabiliyor musun? Yoksa yan gelip yatıyor musun? Sen proje üretiyor musun? Fikir üretiyor musun? Köylere gidip ilçe başkanı olarak, ilçe yöneticileri, sade üyeler gidip anlatıyor musunuz? Yaylalarda, kahvelerde. Yaylaya gidiyorsunuz, denize gidiyorsunuz. Gidin, biz buradayız, çalışıyoruz. Ama oturun kahveye de Bir propaganda başlatın. İnsanlar yanına otursun. 10 kişinin de çayının parasını siz verin. Böyle olur. Böyle anlatılır. Parti ne oluyor, ne bitiyor? Sabahtan akşama kadar çalışalım. %60 değil de Mersin'den %70 oy alsak ne olur? Güzel. Mersin'de mutluyuz. Allah için herkes de mutlu. Ben mutsuz bir yurttaşımla karşılaşmadım. Bana çemkiren, saygısızlık yapan hiçbir kimseyle karşılaşmadım. Bir CHP'li başkan olarak söylüyorum. Övünçle, mutlulukla söylüyorum. Ama Türkiye'de iktidar olamadıktan sonra, bu azap devam ettikten sonra benim şöhretimin ne anlamı var? O nedenle diyorum kardeşim, Vahap Seçer belediyeciliği yok, CHP belediyeciliği var. Sandıktan CHP çıkmıyor. Sandıktan CHP çıkmıyor. Bunu konuşalım. Diyelim ki kardeşim bizim parti programımız böyle. Bizim halkçı belediyeciliğimiz var. Yaptığımız sosyal politikalar bunlardan kaynaklı. Halka gitmek, halkın içinde olmak bizim parti kültürümüzde var. Genel başkanımız talimat verdi. Böyle, böyle bu talimatı almazsanız bile almış gibi anlatın. Sayın Genel Başkanımız talimat verdi. Ayrımcılık yapmayacaksınız. Adaletli olacaksınız. Sayın Genel Başkanımız öyle diyor. Bize talimat veriyor. Biz adalet için mücadele ederken nasıl vatandaşlarımıza adaletsizlik yaparız? Bunu söylüyor Sayın Genel Başkan. İnsanlara anlatın. Hayatında CHP'ye oy vermemiş, mesafeli olmuş, ön yargıları var. Bu yargılar böyle kırılır. Ağlamayacağız. Öyle yok. Öldük, bittik, tutukladılar. Mücadele ediyoruz. İşte her gün miting yapılıyor. Bizim görevimiz miting yapmak değil. Sayın Genel Başkanım ve milletvekillerinin bölgemizde olursa biz onun altyapısında en güzelini yaparız. Bizim görevimiz belediye başkanları olarak hizmet etmek. Vatandaşın gönlüne, kalbine girmek ve genel seçimlerde gidip biz sizin belediye başkanınızız. Hiç kırmadık sizi. Hep hizmet getirdik. Partili, partisiz ayrımı da yapmadık. Ne mezhep ayrımı yaptık, ne bölge ayrımı yaptık. Hepinizi kardeş gibi kucakladık. Sizden partimize oy istiyoruz. Herhalde bir kez dahi olsa başkanınızı kırmazsınız. Partimize oy vermenizi istiyoruz. Emin olun kırmaz o vatandaş. Emin olun kırmaz. Vatandaş zaten burasına gelmiş. Ne yapsın? İşte adaletsizlik. Koca koca başkanlar, milletvekilleri, genel başkanlar, siyasiler, gazeteciler, bilim adamları, akademisyenler, herkes tehdit altında. Sade vatandaş hayda korkar. Vatandaşı anlayacağız. Daha çok çalışacağız. Bizim ilacımız çalışmak.
Hem iktidarın ilacı o, hem de bu ülkeyi refaha erdirmenin ilacı o. Hiç boş lafa gerek yok. Hiç çok konuşmaya gerek yok. Bizim ihtiyacımız birbirimize sevgi, saygı ve çalışmak. Enerjimizi hizmet aşkıyla vatandaşımıza yansıtmak. Ne güzel. Mersin Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili ve 7 ilçe belediyesi Cumhuriyet Halk Partili. Geçen dönem 3'tü. Şimdi 7. Biraz daha dikkat etseydik <laughs> emin olun hepsini alırdık. Onu da söyleyelim. Hepsini alırdık. Biraz şöyle o kurultay heyecanı olmasaydı daha sakin, daha billur düşünüp daha gerçekçi olaydık. Emin olun hepsini almıştık. Haberiniz olsun. Öyle bir rüzgar vardı. Ama olsun. Varsın olsun. Bunlar da deneyimhanemize yazılsın. Ama lütfen moralimizi sağlam tutacağız. Hiç merak etmeyin. Hepimiz bir arada olacağız. Bizler buradayız. Deneyimlerimizi yansıtacağız. Bu krizden hep beraber çıkacağız. Sizleri seviyoruz. Sizleri sayıyoruz. Sizlerle her zaman el eleyiz.